Bunu yemem lazım. Bir önceki videoda İnegöl köfte yapmıştık hatırlarsınız ki. Şimdi bununla çok güzel bir tarif yapıyoruz. Hızlıca bir beşamel sos hazırlayacağız ama farklı. Patlıcan beşamel sosumuzu fırın kabımıza alıyoruz. Bu tarif çok basit ve aşırı lezzetli. Bildiğiniz köfteli hünkar beğendi yapıyoruz aslında. Üstüne köftelerimizi koyuyoruz. Herhangi bir köfte olur. Ben tombik İnegöl köftelerimle yapacağım. Böyle görünüyor. Üzerine de kaşar ekleyeceğiz. Bolca kaşar. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırından çıktı ve muhteşem ötesi gözüküyor. Harika. Çok sıcak ama tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. En sevdiğim kısma geldik. Tadına bakıyoruz. Çok sıcak ama dayanamadım. Yani yemem lazım.
Burada kamera kapanmış, tam çekememişim.
Kesinlikle denemelisin. Daha fazla tarif için takip etmeyi unutma. Çok iyi olmuş. Bye.